Herkese merhaba arkadaşlar. C# 4. dersimize hepiniz hoş geldiniz. Geçen derste arkadaşlar bir sorun yaşandı. Dersin 15. dakikasında bir anda ders kesildi. Bu yüzden ya pek de bir şey işlemedim ama ona bir kısaca değinmek istiyorum yaptığım projeye. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte kullanıcı paneli yapacağız. Panel tasarlayacağız. Bir sonraki gün ise bir ufak çaplı bir proje yapacağım arkadaşlar. Şöyle dediğim gibi çalıştırayım hatta görmeniz için. Böyle bir proje yapmıştık geçen ders. Bu radyo butonlarda ikili seçimlerde kullanılıyordu. Checkbox istediğin kadar seçebiliyordun. Bu arkadaşlar ise Rich Text Box. Bunları tek işledim. Şu an Visual Studio yeni açtığım için sanırım biraz yavaş çalışıyor. Biraz bekleyeceğim sanırım. Evet, süper. Bu Rich Text Box arkadaşlar daha büyük Text Box'a göre. Rich zaten zengin demek. Şöyle arkadaşlar istediğiniz kadar yazabiliyorsunuz. Tek farkı bu. Radyo butonlar ise böyle ikili seçimlerde kullanılır. Birisini seçince diğerini seçemiyorsun. Şöyle istediğini seçebiliyorsun bundan. Şöyle bir şey yapmıştık. Bir telefon numarası girelim. Umarım sizin telefon numaranız değildir bu. Artık sizinkiyse de kusura bakmayın. Butona tıklıyordum, böyle geliyordu arkadaşlar. Şöyle bir gün tarihi seçiyorum. Bu da böyle geliyor. Ve genel olarak yapımız bu. Büyük ihtimalle siz de denemişsinizdir zaten. Bugün yeni bir proje oluşturacağım. Şunu kapatıyorum. Visual Studio'ya giriş yapıyorum. Yeni bir proje oluştur. Tıklıyoruz. Evet, Windows Forms uygulaması seçiyoruz arkadaşlar. İki defa çift tıkladıktan sonra ne yapalım bunun ismini? Giriş paneli diyelim buna. Giriş paneli. Türkçe karakter kullanmamaya özen gösterin arkadaşlar. Bu ne diyor? Oluştur. Oluştur'a tıkladık. Şöyle şuradan en son sürümünü seçebiliyorsunuz. Evet. Şöyle bir arayüzümüz. Background color'ını arkadaşlar buradan ben değiştirmek istiyorum. Özellere giriyorum. Özel bir renk seçiyorum. Şu renk nasıl? Güzel gibi. Evet. Açık mavi. Formumun adını değiştirerek başlayacağım. Formuma tıkladım arkadaşlar. Ve text'ine geliyorum. Form 1 yazıyor. Ben bu form 1'i değiştiriyorum. Ne yazayım? Kullanıcı giriş paneli.
Paneli. Evet, tıkladık arkadaşlar. Şöyle bir ne yapalım? Bir mask text box ekleyelim. Mask text box ekliyoruz. Şöyle sürüklüyoruz. Bir tane de text box eklemek istiyorum. Mask text box'a şey gireceğiz arkadaşlar. TC kimlik numarası gireceğim. Text box'a da şifre gireceğim. Şöyle iki tane de label'a ihtiyacımız olacak. Birincisi, ikincisi. Evet. Birinci label'a TC kimlik diyeceğim. Şöyle büyütüyorum. TC. Ne oldu? Pardon. TC kimlik no diyoruz. Şuna ise şifre diyeceğiz. Şifre diyoruz. Şöyle şunu ittik. Bir tane de butona ihtiyacımız olacak. Butonu seçiyorum. Şöyle bu butona da giriş diyelim hatta. Şöyle biraz büyütüyorum. Butonumuza giriş diyelim. Şöyle büyük harfle yazmayı unuttuk. Giriş. Giriş dedik. Bir de bir checkbox ekleyelim. Checkbox ekleyelim. Şöyle buraya da şifremi unuttum olsun. Şuraya kuralım böyle. Text'ine geliyoruz. Tıkladıktan sonra dikkat ederseniz checkbox'a tıkladıktan sonra text'ine geliyorum. Eğer şuna tıklarsam şununkini değiştirmiş olurum. Buna tıkladığım için bunu değiştiriyorum. Ne yazıyorum buraya? Şifremi unuttum. Unuttum. Evet, şifremi unuttum tuşu burada. Başka ne ekleyebiliriz? Bir tane de panel ekleyelim. Panel iyi olabilir. Şöyle bir panel ekliyorum. Şu paneli hatta biraz büyüteceğim. Şöyle şuraya.
Şöyle güzel oldu, evet. Bir tane label daha ekleyelim. Şöyle label'ımızı buraya koyduk. Label'ımın fontuna geleceğim. Fontuna geliyorum ve yazı seçeneğini değiştirmek istiyorum. Şuradan havalı bir yazı ismi, çünkü başlık olacak bu. Böyle daha böyle estetik gözükmesi için. Yani şu olabilir mi? Şu olsun. Büyüklüğü 16 olsun. 16 güzel. Ya da şu olsun. 16 güzel, eğik olsun bir de. Tamam. Tamam'a tıkladık. Ne diyelim buna? Kalın yapmış mıydık? Bir de kalın olsun tabii. Evet. Gelelim text'ine şimdi. Text'ine stok kontrol sistemi olsun. Text. Evet, stok kontrol sistemi. Evet, stok kontrol sistemi. Ya yazı tipini beğenmedim. Çok gözükmüyor. Fontuna tekrardan gireceğim. Şöyle fontuna basıyorum. Daha okunabilir bir şey. Çok vakit harcamak istemiyorum. Şöyle bir şey olsun. Kalın ve tamam. Stok kontrol sistemi şöyle. Bir tane de picture box alacağım. Logomuz olacak bu da. Picture box'ımızı alıyoruz. Bunu zaten daha önceden göstermiştim. Evet. Şöyle güzel. Buradan arkadaşlar play'e benzeyen tuşa basıyorum ve görüntü seçe tıklayacağım. Ben daha önceden masaüstüne indirdiğim için yerel kaynaklardan alıyorum. İçe aktara tıklıyoruz. Masa üstünde şurada. Evet. Tamam'a tıklıyorum. Ve stretch modunda, yani sığdırmak istiyorum buraya. Normal değil, stretch image olmasını istiyorum. Şuna da auto size yaparsam da otomatik büyüklüğünü alır. Onu da istemiyorum. Stretch en iyisi, en ideali. Şöyle bir panel yaptık. Başka ne gösterebilirim? Bunları bir group box'ın içine mi alsak? Group box'ın içine alalım. Şöyle. Nasıl olur acaba? Şöyle toplu seçim yapıyorum. Ve şuraya atıyorum.
Şöyle güzel oldu. Evet. Bu group box'ımın ismini ne yapayım? Kullanıcı yetkili giriş yapalım bu group box'ımızın ismini. Group box'a tıkladıktan sonra buraya geliyorum ve yetkili giriş yapıyorum. Özellik geçerli mi? Tamam, iptal. Pardon arkadaşlar. Bu name'ini değiştirdim ben. Text'ini değil. Bu name'i anlatacağım da. Bunun için erken olduğunu düşünüyorum. Evet, şöyle. Ne yapalım? Yetkili giriş. Şöyle nasıl? Evet. Bu group box'ımın içini de ben farklı bir renge boyamak istiyorum. Şöyle olsun, pembe. Ve panelimin içini de farklı bir renge boyayacağım. Panele tıkladıktan sonra basıyorum, dikkat ederseniz. Bu da ne olsun? Kahverengi olsun. Ve başlıyoruz arkadaşlar. Başlatalım. Evet, TC kimlik numarası dikkat ettiyseniz istediğim kadar yazabiliyorum. Halbuki TC kimlik numarası 11 haneli olur. Ve şifreme gelince de şifrem gözüküyor. Ben bunu istemiyorum. O yüzden arkadaşlar geliyorum buraya. Mask text box'ıma text box'ı ayarla. Evet. Hangisi? Numerik. Yok mu numerik? Heh, numerik burada arkadaşlar. Numeriği seçiyorum. Zaten 5 tane 0 ekli ve ben 6 tane ekliyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Evet. Tamam'a tıkladıktan sonra 6 tane 11 haneli rakamlar girebilirim. Son olarak şifreye de ne girelim? Görünmemesini istiyorum. Using System Password burada arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bunu ben true yapmak istiyorum. Yani şifre olduğu belli olsun. Şimdi başlatıyorum programı. Evet, gördüğünüz gibi bu TC kimlik numarası 11 taneden fazla giremiyorum. Bu ise şifrem. Şifremi de gördüğünüz gibi görmüyorsunuz. Evet, bu işin tasarımsal kısmıydı. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Bir sonraki derste ufak çaplı bir proje yapacağım. Yani anlaşılabilir, dersimizi pekiştirebilecek bir proje yapacağım. Bir bakacağım şimdi. Size uygun bir proje araştırıyorum. Hangi projeye örnek olarak göstersem. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.